Net o zaman.
Biliyor musun?
Gökyüzünde.
Hızını da diyebilir. Bilerek Yepis yeni bir bilgilendirici videodan daha herkese selamlar dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Xmax iki yüz ellinin soğutan özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Geldim. Yamaha bayisine gidip otuz kırk lira paralar verip böyle bir çanta alıyorsunuz arkadaşlar. Forza'daki gibi şey bekliyorsunuz. Elektronik açılma falan, orada tuşu olsun. Fakat yok. Yani verdiğiniz para çöpe gidiyor gibi bir şey. Bunu her seferinde anahtarla uğraşıyorsunuz. Hezimet çekiyorsunuz. Kötü bir şey. Diğer böyle can sıkıcı e, şeylerinden arkadaşlar, burada deri yerine alkantra kullanmışlar. Bu da kiri çok fazla tutuyor. Şu an bile mesela deri kısımlar temizken burada böyle e, toprak izleri vesaire görebiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya da kullanmışlar. Derinin temiz, temizliği daha kolay olduğu için arkadaşlar tamamı deri olsa daha güzel olurdu. Böyle göze biraz hoş geliyor olabilir ama temizliği zor olduğu için can sıkıyor. Evet arkadaşlar, böyle bir motor aldınız. Geniş, bakın ne güzel. Bununla uzun yola gitmek istiyorsunuz, seyahate gitmek istiyorsunuz. Fakat şöyle bir ayak sorunumuz var. Yeterince büyük değil arkadaşlar. Bir süre sonra ayak yoruyor. Bir de şurayı söylemek istiyorum. Arkadaki artçı eğer boyu benim gibi bir yetmiş vesaire değilse, mesela bir elli beşlerde falan arkadaşlar, onun ayağını buraya kesiyor. Aslında en başta söylemem en kötü özelliği arkadaşlar şu amortisörlerimiz dostlarım. Bunlar gerçekten böyle insanı e, beter ettiriyor arkadaşlar. Canından ettiriyor. Çünkü bir çukura girdiğimiz zaman vesaire ya da tümsekten geçtiğimiz zaman takır kütür vuruyor ve arkada oturan kişi için özellikle sırtını buraya defalarca vuruyor ya da kafasını bana vuruyor. Bu gerçekten yapamamış Yamaha. Bunu hiç beğenmedik. Bu aplikasyona arkadaşlar ulaşımı çok zor yapmışlar. Ee, özellikle telefon bağlamada, ondan sonra uygulama gerektiriyor. Navigasyon için ayrı bir uygulama gerektiriyor. Yani iki adet uygulama indiriyorsunuz. İkisini de bağlıyorsunuz. Ondan sonra navigasyonu ve diğer e, hava durumu gibi özellikleri vesaire gösteriyor. Bu da insanı çok yoruyor ve ben hayatımda üç dört kere falan kullandım arkadaşlar bunu. E, o da zaten videoda sizlere göstermek için de yine. Onun dışında kullanmıyorum. Çünkü gerçekten uğraştırıcı bir şey. Evet sevgili dostlar, diğer bir eksisi ise diyelim tümseye geldiniz, böyle biraz hızlı geçtiniz. Şu altta gördüğünüz bir demir var. Gözüküyor mu bilmiyorum da. O demiri vuruyorsunuz yere arkadaşlar. Ha, bir şey oluyor mu? Olmuyor ama böyle sizi bir korkutuyor yani.
Şöyle dostlarım, e, boy olarak bakın bana rahat geliyor fakat e, şehir içi sürüşlerinde özellikle yoğun trafiklerde vesaire durmanız gerektiğinde ani duruşlar, kalkışlar vesairede e, insanı çok yoruyor arkadaşlar. Şehir içinde hani alayım keyifle, konforla süreyim deseniz gidemiyorsunuz. Böyle bir imkanınız yok çünkü çok ağır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı sizleri yoracak bir motordur. Şehir dışına gelin, hani konforlu, uzun yolda akayım gideyim dediğiniz bir motor diye düşünebilirsiniz. Öyle bir şey de yok. Bir süre sonra çok can sıkıyor. Çünkü yüz yirmi yüz otuzlarda bunalan bir motor. Hele de rampa yukarı denk gelirseniz ağırlığından dolayı yüzlere kadar, doksanlara kadar düşen bir motor arkadaşlar. Bu yüzden sizin canınızı fazlasıyla sıkacak bir motor. Bu motoru niye üretmişler ben de anlamadım arkadaşlar. Şehir içinde rahatlıkla süreyim desen onu yapamıyorsun. Ağır bir motor. Ee, şehir dışına çıkayım konforlu bir şekilde seyahat edeyim desen onu da yapamıyorsun. Amortisörleri berbat. Ondan sonra ağırlığından dolayı yolda gidemiyor. Yani bunu millet alıyor da niye alıyor ben de anlayamadım. Gitti birader. Buraya aplikasyonu bağlatıyorsun. Telefonu bağlatıyorsun. Ondan sonra geliyorsun. Şarkı özelliğini koyuyorsun.
Navigasyon.
Navigasyonu koyuyorsun. Bilmem ne bir şeyler koyuyorsun işte. Hava durumuna dahi koyuyorsun. Ama şuraya bir hoparlör koymuyorsun yani. Burada ben şarkımı değiştirsem ne, değiştirmesem ne. Zaten şuradaki telefon tutacağı benim buradan iki dakikalık bir işlemimle şarkıyı değiştirir. Yani aynı. Ha buraya basmışım, ha buraya basmışım arkadaşlar. Şuraya bari bir hoparlör koy da hani şarkı falan dinlememi sağla. Öyle garip bir özellikleri var yani. Evet sevgili dostlarım, şöyle geldik hemen alt bagajımızı açalım. Bakın süspansiyonun açılması var. Yokmuş, varmış. <laughs> Bu güzel bir özellik olmuş arkadaşlar. Fakat burada küçük bir adet bir ışığımız var şu şekilde. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, gözüktü şu an. Fakat bu geceleri vesaire burada ve burada olmamasından dolayı arkadaşlar üst ve altı göremiyorum. Bu bayağı eksik bir özellik olmuş. Bazen malzememi alabilmek için telefonumun ışığını bile yaktığım oluyor dostlarım. Ee, onun dışında bakın şöyle burada çizikler var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Çizilen bir plastik kullanmışlar. Bu ne lan, plastik mi? Yani garip bir ürün kullanmışlar. Çok fazla çiziliyor dostlarım. Ee, bu da hani ne bileyim, şurayı açtığın zaman o kadar para vermişsin. Burayı çizik görmek istemezsin arkadaşlar. Onun yerine burada hani e, süngerimsi ya da kumaşımsı bir yapı kullanıp bu çizilmeleri önleyebilirlerdi.
Kumaş.
Gördüğünüz gibi fazlasıyla çizik var. Şimdiden daha bir buçuk ay oldu kullanalı.
Dostlarım, katlanmayan aynalardan kullanmışlar. Bu da e, hani sevilmeyen bir eksik özellik diyebiliriz. Şöyle mesela güç uygulayacağım.
Kankacım kırma.
Yok arkadaşlar, yani katlanmıyor. Katlansaydı ne olurdu? Hani aslında katlanması şuradan da baktığınız üzere çok bir faydası yok bunun için. Fakat böyle hoş olarak mesela fotoğraf çekiyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Bu aynalar katlanıp fotoğraf çekilse daha böyle göze hitap eder şeyler olabilirdi. Bence katlanmalıydı diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Umarım bu videolar sizlere faydalı olmuştur, bu bilgiler dostlarım. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, takipte kalın. Hoşça kalın dostlar. Ve Xmax.
Uzun süre aküde bekledi ya, ondan yapmış olabilir.
Yapmaz.
Hala kayıtta mısın?
He.
Amacın ne oğlum? Sil.
Oğlum belki çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Bak kırmızı açık değil.
Ha tamam. Kankam buraya basıyoruz ya zaten.
He. Bu sefer de tek de.
Uzun süre aküde beklerse olur.
Hmm. Gel hadi.